Merhaba arkadaşlar, geçen videoda yarım bıraktığımız işi bugün bitirmeye çalışacağız. Dünya birinciliğini oynayacağız. Şu an dünyada 9. sıradayız. Eğer peş peşe 3 tane maç yenebilirsek dünya birincisi olabiliriz. Eğer çok düşükten atmazsa. Şimdi rakibimize geçelim. Klasik balon destesi oynuyordu bu. Havaya vuracak bir avcımız var. O yüzden boş çıkartmayalım. Yoksa bir anda bizi yakalayabilir. Tamam, kar topunu da çıkardı. Arkadan bir keşiş. Atak kurmaya başlayalım yavaştan. Bu oyuncu aslında var ya, DS'sinde en iyilerden bir tanesi olabilir. Çünkü metada en yüksekte bunu görüyorum. Ama Slasher'ı niye keşişe karşı çıkartıyor anlamadım. Tamam, balıkçıyla çekmemize de izin vermiyor. Özellikle zaten öldürecek onu, buz golemini de attı. Bir oyuncu bir DS'de iyi olabilir de her eşleşmeyi iyi oynamak zorunda değil tabi. O yüzden kraliyet devini atalım. Bayağı bir iksir karına geçtik. Tamam, elinde küçük büyüler de kalmadı. Güzel bir tomruk atsak. Çok iyi, iskeletleri de tutturduk. Aslında bir şeyler çıkartabilir gibiydik. Yine sağlam savundu. Belki korumaları böyle geç çıkartıp tomruğu daha erken basabilirdik. Çünkü bomba kulesi de korumaya vurdu ya. Doğru atak yaptık ama bir tık erken yapmış olabiliriz. İksirimizin tamamen dolmasını bekleyelim. Avcıyı zaten çıkartamıyoruz şu anlık. Süs gibi kalsın yani. Balonu görmeden basmayacağız onu. Arkadan balıkçı. Keşişi de döndürdük, çok iyi. Zaten keşişi basınca rakip biraz afallıyor. Avcıyı atalım şimdi. Gerçi yıldırım atmak istemiyorum. Kraliyet devi. Adam her türlü kartopunu atıyor. Güzel. Evrimli iskeletleri kestik hemen. Evrimli kraliyet devi de alan vurduğu için orada iskeletler ölüyor da kuleye gidene kadar zaten bayağı bir hasar veriyor. Valla kule takasına girmeyi başarmamız bile güzel bir olay. Çünkü bu oyuncuyla daha önceden oynadım. Yani bayağı bir oynadığım için. Bazen kule takasına girmek istiyorum. Sadece kulem gidiyordu. İşte o sıra savunuyordu falan. O yüzden şu an bile bizim için başarı. Keşişi atalım yine silahşöre karşı. Özellik çalışacak. Tamam, kartopu atmadı. İşimize geldi. Sadece ölüm hasarıyla vuruyor. Hemen özellik. Evrimli silahşör de o kadar sağlam hasar çıkartıyor ki iki vuruşta gidiyor. Kendi kurşunuyla öldürdük onu. Baskıya devam etsek evrimli iskeletler gelebilir diye ruh attım. Yok ya, adam iyi zamanda çıkarttı. Neyse, biz de evrimli avcıyı döndürdük. Defansta evrimli avcı olunca biraz daha insan rahatlıyor. Şimdi balıkçı. Tomruğu da döndürmemiz lazım. Evrimli iskeletler kuleye gelirse sıkıntı. Tamam, tomruğu atalım. Yine keşi silahşöre karşı çalıştırırız. Adam yine o kadar iksir harcadı ama ölüyor silahşörü. Bir yandan baskıyı kuralım.
Ulan o kadar atak kurduk. Kraliyet devi sadece bir tane vurabildi. Slasher de ölmedi. Tomruğu atalım. Bir anda gelebilir adam. Oğlum balon ayaklandı. Ne yapıyorsun? Evrimli avcı. Aha bir daha da dondurmadı. Ulan özellik. Onu da geç bastık. <laughs> Vallahi evrimli avcı maç giderse ana avrat söveceğim sana. <laughs> Savunmada kalmayalım. Avcı atalım yine. <laughs> Vallahi maçı satacağız bu gidişle. İkinci kraliyet devi ortadan. Bir yandan özellik bassak. Bir tane daha vur. <laughs> Tamam, yıldırım alıyoruz. Var ya bir an için maçı satıyorduk ha. Diğer ekibi de bulduk. Biz de Tomruk'la başlayalım. Adamın da kupası bizden daha düşük hem de çarpması var. Vallahi ben bu adamı da tanımıyorum. Kim ki bu? Tazı destesi geldi. En korktuğum deste. Metadaki en anti deste şu an bize tazı desteleri. Avcımız var. Hatta evrimli avcı o da ama yetmiyor ki tek başına. Ki onu döndürmek de bu destede dert. Bir de korumalarla birlikte oynuyoruz. Güzel, Mega Minyon olması iyi bizim açımızdan. Çünkü snipe atmış olsa cehennem ejderi alırdı. Buna karşı da yıldırım güzel oturur gibi duruyor ama en mantıklı seçim avcı. En azından evrimlisini hemen döndürürüz. Hem de dönüşünde şimdi atak yaparız. Kraliyet devi. Umarım de Valkürü vardır. Tomruk. Vallahi hayat bitti. <laughs> Buna kaybedersek çok kötü eksi yiyeceğiz. Ben de sevindim böyle Mega Minyon'u bir de Valkür olsa şu eşleşmede. Mezar taşı da sıkıntı değil. En iyi versiyon gelmiş olacaktı karşımıza. Çünkü bize sıkıntı çıkaracak kartlar belli. Barbarlar, cehennem ejderi. Zaten savunmayı demiyorum. Savunma her türlü sıkıntı olabilir. Çünkü adamlar savunma, alev topu, evrimli çarpma ile birlikte avcımızı yıkıyor. Bizim de en önemli kartımız o. Ucuz iksir maliyetiyle avcıyı döndürdük. Ona mecbur yıldırım atacağız. Yapacak hiçbir şey yok. <laughs> Bir iksir zarara geçiyoruz ama yoksa kule gidecek. Aslında var ya avcıyı da koruyabilirsek keşişle. Özellikle bassak. Avcı da bazen böyle bir tane karta vuruyor ya. Zaten 3 günde bir vurduğu için çok zaman kaybettiriyor. Keşişin özelliğini iyi ki basmışız.
Adam aslında evrimli avcımıza çözüm buldu. Hem evrimli çarpması var hem alev topu. Bunları kullanınca tek yemiş olacak. Keşiş atsak şöyle. Bir de özellik alev topu atamaz. <laughs> Keşişin özelliğini çok iyi bastık. Savunmaya devam evrimli avcıyı. Barbarları yokken elinde baskı yapalım. Bir de avcıyı bıraktım. Başka türlü yakalayamayız. <laughs> Bir tane vurabildik sadece. Yapacak bir şey yok. Adamı barbarsız yakalıyoruz ama yetmiyor. Biraz daha hasar vermemiz lazım. İlk önce kartları toplayalım. Özellik bassak Mega Minyon ölecek. Çok yanlış zamanda bastı tazıyı. Şimdi barbarlar gelecek. İyi vurduk da şimdi savunma yapabilir miyiz? Avcı balona karşı. Oğlum neye vuruyorsun? Tamam, güzel de savunduk. İlk önce kartları biriktirmemiz lazım. Sadece savunmada kalırsak maçı kazanacak rakip. Yine kraliyet devini basmamız lazım. Özellik. Barbarlardan koruyalım kraliyet devini. Bir de avcı. Şu balonu keselim ilk önce. Ulan yine tazıya vuruyor ya. <laughs> Allah'tan son vuruşu şey yaptı. Bu arada sol tarafa korumalar da vuruyor. Özellik basamayacağım. Yıldırım lazım bize. Adam alev topu atarsa kazanacak. Tamam, yıldırım da yetişti. Vay be, eşleşmeye bak. Adam var ya, enayilik yapması, evrimli barbarları atakta kullanması kesin yenerdi. Eşleşme ondaydı tabii. Biz de böyle doğru oynadığımızda şansımız oluyor. Barbarları falan erken kesebiliyoruz. Cehennem ejderi olsa şansımız hiç kalmazdı ama işte barbarları kesince biraz vurabiliyorsunuz. Bakalım dünya birinciliğine ne kadar kaldı? 3285'iz. 30 kupa alabilirsek, önümüzden biri gelirse dünya birincisi olacağız. Ulan Doom. Kumpas var beyler. Doom geldi.
Vallahi snipe atmış olabilir bize. Zaten Tazı DS'si oynuyor ya, DS'sini değiştirmeye de gerek yok. Bizim geleceğimizi tahmin ediyor olabilirdi. Bir de düşükten geldi. Bunu yensek yine bir olamıyoruz ki. Vallahi yandık. Bunda bir de cehennem ejderi vardır. Diğer oyuncu da yok diye yendik de. Bu çok daha zorlu olacak. Aa, Supercell istemiyor herhalde bir olmamızı. Dur bakalım, yeneriz belki. Ama şu an başlangıç eline bakalım. Bak şu an elimiz yani. 4 tane kartımız var. Yıldırım atılmaz. Kraliyet devi atılmaz. Keşiş atılmaz. Avcı atacağız herhalde. Niye? Keşiş atsam cehennem ejderi atacak ya da tazı atacak. Ondan sonra keşişi kesmek için cehennem ejderi hop gitti kule. Kraliyet devi atsak dönüşünde yine kule gidecek. <laughs> En iyi seçim avcı, yemin ediyorum. Vallahi yapacak bir şeyimiz de yok ki. Ne yapabilirdik? Bir balon gelir tersten, yıldırım atarız. Oh güzel. Cehennem ejderini çıkardı. Sağdan bir atak başlatsak keşiş. En azından cehennem ejderi yokken bir şeyler çıkartabilir miyiz? Yıldırım atmayacağım sana. Evrimli avcıyı döndürmüş oluruz hem. İyi tamam. Bir an için böyle kötü durumda yakalandık da. En azından evrimli avcıyı döndürüyoruz. Aslında diğer versiyon gelse yine karşımıza biraz daha şansımız vardı. Eğer bu versiyonu yenmek istiyorsak en azından hayalet olursa biraz daha şansımız artıyor. Keşiş hiçbir şey yapmıyor bu eşleşmede. Adam hem Valkür'le savunuyor hem korumalarla hem cehennem ejderiyle falan. Tam bir rezalet şu an keşiş. Soldan kraliyet devi. Cehennem ejderi çıkmışken biraz atak yapalım. <laughs> Sağlı sollu fena geliyor. Şimdi bunu nasıl savunacağız? Korumalar. Evrimli çarpma döndü değil mi? Baksana. Adamlar tazıyı öyle enayi gibi atmıyor ki. Evrimli çarpması dönünce şey yapıyorlar. Diğer tarafa doğru çeksek. Avcıyı tamam sola çıkartalım. Sağ tarafa çıkartsak bu sefer sol gidecek. <laughs> Sola çıkarttık, bu sefer sağa gidiyor. Yıldırım atalım mecbur. <laughs> Son cebelleşmeler. Hadi be kraliyet devi. Bir mucize olsun. Yapacağınız oyunu ya.
Neyse ya, video koyarım ben bunu. Beyler yani kolay değil dünya 1 olmak. Böyle de belki sniper belki değildir. Şanssızlık. Dünyada 9'a geri döndük. Ulan alınca 19, verince 39. Ben böyle sistemin... <laughs> Yok. Neyse yapacak bir şey yok beyler. Vallahi geçmiş olsun. 6 kupa kârda kapatıyoruz. Sonuna kadar izlediğiniz için de teşekkürler.